bir Temmuz iki bin yirmi dört Pazartesi gününden herkese selamlar, saygılar. Ben Nazlı Canpolat. Ee, önümüzdeki on on beş dakika boyunca Nasdaq, DAX, ons, petrol gibi volatilitesi yüksek enstrümanlarda e, gördüğüm formasyonlardan, önemli destek dirençlerden bahsedeceğim. E, bu destek dirençlere karar verirken hangi zaman dilimini kullandım, hangi indikatörleri kullandım, trendin yönünü belirlerken e, hangi zaman dilimi ve enstrümanları yine e, kullandım, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Fikir istişaresi olması adına paylaşıyorum. Bunun dışında e, yeni eğitim projesinden bahsetmek istiyorum çok kısa. Her gün on strateji paylaşacağım sizlerle. Kısa videolar şeklinde. Bu stratejileri hazırlarken sizlerin desteğine ihtiyacım var. Peki nasıl? Ee, bana ekran görüntülerinizi atabilirsiniz WhatsApp'tan. Ee, ben olsam ne yapardım? Bu noktada ben olsam ne yapardım? Bence çok güzel, çok faydalı bir proje olacak sizler için. Sizin ekran görüntülerinizi her gün on tane seçip e, bu işlemler benim ekranımda olsaydı e, piyasaya bakacağız, grafiğe bakacağız, e, temel faktörlere bakacağız, ekonomik takvime bakacağız. Ne yapardım? Eminim herkesin kendinden bir parça bulabileceği bir proje olacak, bir eğitim e, serisi olacak. Bu yüzden gün içerisinde yorumlamamı istediğiniz, e, ben olsam nasıl bir yol, yol izlerdim diye yorumlamamı istediğiniz e, ekran görüntülerinizi bana ulaştırın. E, paylaşalım. Bilgi paylaştıkça kıymetli olan e, bir, bir şeydir, unutmayalım. İkincisi, bu hafta çılgınlar gibi bir ekonomik takvim var. Yani çılgınlar gibi derken abartmıyorum. E, çünkü neden? Ee, yarın, hatta bugün saat üçte tüfeler var. Almanya'dan DAX tarafını etkileyecek olan bir parametredir. Onun haricinde yarın Euro tarafından tüfeler var. Powell amcamız var. Sevgili canımız ciğerimiz Powell amcamız, gözümüzün çiçeği. E, ağzından çıkan her bir kelimenin bizler için önemli olduğu bir kişi. Bu noktada Ee, peki Powell'ın konuşmasını dinlerken nelere dikkat edeceğiz? Ne söylerse Nasdaq çıkar, ne söylerse DAX satar. Bunları size teker teker anlatacağım bir seri olacak. Ee, çarşamba günü Türkiye tarafından tüfelerimiz var. A D P var. Cuma günü, Perşembe günü e, sakin geçecek ama Cuma günü hem tarım dışı hem F E D para politikası e, raporu bizler için gerçekten önemli. Bunlar için her gün, bakın bu hafta her gün saat yirmi iki otuzda, saat akşam herkes işini gücünü bitirdikten, çayını kahvesini aldıktan sonra herkesi canlı eğitime davet ediyorum. Hem Telegram'dan hem YouTube'dan canlı olacak şekilde ayarlamaya gayret göstereceğim. Bir teknik bir aksaklık olmazsa eğer.
Her gün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma her gün yirmi iki otuzda hem piyasa konuşacağız hem e, şu temel olan e, şu ekonomik takvimdeki e, önemli verileri, üç yıldızlı verileri yorumlamadan bahsedeceğim. Nasıl yorumlamamız gerektiğinden bahsedeceğim. E, sizin de interaktif bir şekilde katılabileceğiniz sesli sohbetlere hepinizi bekliyorum. Şimdi gelelim Nasdaq tarafına. E, Nasdaq tarafında şöyle bir genel itibariyle baktığımızda geçen hafta bahsetmiş olduğum şurada sanki böyle yalandan bir tobo formasyon oluşumu var. Yalandan diyorum çünkü e, tam oluşmamış ancak formasyon hedefine nokta atışı şeklinde ulaştı. Bakın şurada bir sol omuz, şurada bir baş bölgesi, şurada bir e, sağ omuz bölgesi ve şuranın kırılımıyla birlikte on dokuz bin sekiz yüz elli, hadi sekiz yüz kırk diyelim. on dokuz bin sekiz yüz kırkın yukarı kırılmasıyla birlikte bakın şuradaki e, boyun çizgisi kadar bir yükselişle birlikte formasyon hedefini nerede tamamladı? E, yirmi bin ellilerde tamamladı. yirmi bin elliden gelen satışla birlikte benim şu an takip ettiğim seviye on dokuz bin yedi yüz seksenler. Bakın on dokuz bin yedi yüz seksen bence çok önemli. Neden? Ee, iyi hoş konuşuyorsun Nazlı da tamam, neden önemli? dört saatlik grafikte Bollinger kullan, e, mutlaka kullanın trendin yönüyle alakalı gün içerisinde day trade yapanlar. Ee, Bollinger ortasına tekabül eden on dokuz bin yedi yüz seksenlerin altında kaldığı sürece Nasdaq tarafında bir tık düşüşle karşılaşmamız olası. Neden? Ee, aşağıda hangi seviyeleri takip ediyorsun Nazlı diye soracak olursanız on dokuz bin altı yüz altmışlar, bunun da kırılımıyla birlikte görebileceğimiz seviyeler on dokuz bin dört yüz doksanlar ve on dokuz bin dört yüz doksan aşağı yönlü kırılırsa göreceği seviye net bir şekilde on dokuz bin iki yüz on, iki yüz yirmi diyelim, yuvarlak hesap on dokuz bin iki yüz yirmiler. Neden peki burası çok önemli? Bakın şurası çok muhteşem bir şu an destek bölgesi. Zaten burasının kırılımıyla birlikte bir şurada bir bayrak formasyonu oluşmuş, kendini alıcılı bir şekilde yukarı atmış fiyat. Burada bir destek, bak bir kere denemiş, iki kere denemiş, kıramamış bu bölgeyi. Daha sonrasında buraya gelmiş, tekrardan kıramayıp yukarı alıcılı bir şekilde fiyat hareketine devam etmiş. Burasını Nasdaq takip edenler lütfen kırmızı puntolarla şu çizgiyi, şurayı on dokuz bin dört yüz doksanı kırmızı puntolarla grafiğinize ekleyin, olur mu? Burası aşağı yönlü kırılırsa kesinlikle kendini iki yüz üç yüz puan atacak bir Nasdaq'la karşı karşıyayız. Buradan alacak şu şekilde bir fiyat hareketi yapması olası, olasılıkları değerlendirdiğimiz zaman. Peki e, yukarıda hangi seviyeyi söylemiştik e, dört saatlik grafikte? on dokuz bin yedi yüz doksan. on dokuz bin yedi yüz doksanın üzerine atarsa peki ne olur? İşte o zaman Ne derler? Birçok yatırımcı dostum dostumun sell tarafında e, pozisyonda kaldığını bildiğim için şu an felaket tellalı gibi konuşmak istemiyorum ama işte bu senaryoda şu kanal devam eder. Bakın şöyle bir yükselen kanal çizebiliriz majör zaman diliminde. Daha minöre gelecek olursak şöyle bir şey çizebiliriz. Eğer ki e, şu kanal devam ederse on dokuz bin yedi yüz doksan yedi yüz seksen yukarı yönlü kırılırsa işte o zaman yeni zirveler, daha alıcılı, daha sert fiyatlamaların olduğu bir Nasdaq'la karşı karşıya kalırız ve e, hedef dirençlerimiz yirmi bin kırklar, yirmi bin yüz otuzlar, yirmi bin üç yüz yirmi beşler ve yirmi bin sekiz yüz seksenlere kadar bizi götürecek bir Nasdaq'la maalesef ki üzülerek söylüyorum ki karşı karşıya kalabilmemiz olası olacak. Bu hafta yeni zirveler de yeni dipler de yapmak için o kadar müsait bir ekonomik takvim var ki lütfen ve lütfen çok risk almayın bu hafta. Hem F O M C var, hem Powell amca var, hem tarım dışı hem A D P, yani çılgınlar haftası bu hafta. O yüzden daha stabil ilerlemekte, daha sakin ilerlemekte fayda var. Çünkü neden? Mevcut sermayeyi korumak da bir para kazanma stratejisidir. Unutmayın. Para kaybetmediğiniz zaman para kazanmaya başlarsınız bu sektörde. Şimdi Nasdaq tarafı için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, henüz yönle alakalı kesin bir kırılım gelmediğini düşünüyorum. Biraz hem e, yarınki e, şeylere, verilere, Powell amcayı, F O M C tutanakları, A D P'yi beklediğini düşünüyorum. Genellikle Powell'ın konuşmasından önce e, gün içerisinde Powell'ın ne söyleyeceği biraz fiyatlanıyor. Geçen e, Powell'ın konuşmasını hatırlatmak isterim. Güvercin tonda bir e, açıklamalar yapmıştı. Bu anlamda e, Powell konuşurken çok fiyat e, hareket etmedi. Yani beklenildiği gibi bence. En azından benim beklentimi karşılamadı ama gün içerisinde muazzam bir yükseliş yapmıştı bir önceki Powell konuşması. E, yani önceden Powell'ın konuşması fiyatlanmıştı. O yüzden e, Powell'ın konuşacağı gün, hangi gün konuşacak? Salı mıydı? Yok, e, aynen sal, salı yarınmış. Yarın konuşacağı zaman gün içerisinde fiyatın hareketine bakarak akşam Powell'ın hangi e, tonda güvercin mi şahin mi konuşacağını aslında kestirebiliriz. Bunun üzerine akşam yirmi iki otuzda sesli sohbette konuşuyor olacağız. Şimdi gelelim DAX tarafına. DAX'la alakalı yatay bir görüntü var açıkçası. Önce dört saatlik grafiğe geliyorum. Ee, bir kere şurada bir gap yapmış. Ee, bu bir kural değil bu arada. Kesinlikle buna, sadece buna bakarak işlem almayın.
E, genellikle yüzde seksen yüzde yetmiş oranında gap'in kapanacağını söyleyebilirim. E, hafta kapanışları ve hafta açılışlarında, çok özür dilerim, hafta açılışlarına eğer e, gap'li bir açılış yaptıysa yüksek ihtimal e, bu kesin bir kural olmamakla birlikte gap'in kapanacağını söyleyebilirim. Aşağıda hem de Bollinger ortasına tekabül eden on sekiz bin iki yüz ellilere kadar bir düşüş görebiliriz. E, buralardan gelebilecek alışlarla birlikte şurada bakın hemen bir kanal çizgimi alayım. Şöyle bir alttan destek bölgesi çizebilirim. Şuradan gelip bir direnç bölgesi çizebilirim. Şuradaki tepeleri birleştirdiğimde kendime yukarıda bir direnç bölgesi, aşağıda bir destek bölgesi belirlemiş oluyorum. E, D A X'ın hareketi bence şu kanal dışına hareket çıkarsa, fiyat çıkarsa netleşecek. Benim nacizane fikrim. Gerçi şöyle bir dört saatliğe baktığımda kanal üst bandı hemen hemen on sekiz bin dört yüz ellilere, aşağıdaki bant da on sekiz bin yüz ellilere geliyor. Yani bir üç yüz puanlık fiyat hareketine de hangi can dayansın? Ama e, kısa vade konuşacak olursak günlük konuşalım. Bu hafta analizleri günlük yapalım, olur mu? Orta vade konuşmak çok saçma olur. Neden? Verilerimiz çok. Yani Powell'ımız var, tarım dışımız var, A D P'miz var, F O M C'miz var, tüfelerimiz var, enflasyon rakamlarımız var. Yani orta vadeli konuşmanın çok afaki kalacağı bir haftadayız. Günlük konuşmak gerekirse takip ettiğim destek dirençleri paylaşayım sizlerle. Yukarıda on sekiz bin dört yüz kırkları takip ediyorum şu an direnç olarak. E, aşağıda takip ettiğim seviyeler, günün pivot seviyesi benim için önemli bu arada endekslerde, unutmayalım. E, bu noktada aşağıda takip ettiğim seviye şu an on sekiz bin yüz elli sekizler. on sekiz bin yüz elli sekizler aşağı yönlü kırılırsa on sekiz bin otuz beşler ve bunun da kırılımıyla birlikte on yedi bin sekiz yüz yetmişlere kadar bir düşüş görebilme olasılığımız yüksek. Burada önemli olan seviye, hemen size şöyle bir puntoyla çizeyim. on sekiz bin üç yüz yirmiler şu anda bence çok önemli. on sekiz bin üç yüz yirminin altında kaldığı sürece bir tık daha satıcılı bir fiyat hareketiyle karşı karşıya kalabiliriz D A X tarafı için. Ama buranın üstüne çıkarsa, on sekiz bin üç yüz yirminin üzerine çıkarsa on sekiz bin dört yüz kırklar, bunun da kırılımıyla birlikte on sekiz bin yedi yüz otuzlara kadar bir yükseliş görebilme ihtimalimiz yüksek olacaktır D A X tarafı için. Şunu bir silelim, çok efektif olmadı. Ee, biraz daha dediğim gibi D A X tarafı için yatayda bir grafik var. Ee, buradan alır mısın satar mısın Naz diye soracak olursanız biraz ufak bir gap'i değerlendirebilirim. Aşağı yönlü Bollinger ortasına kadar satış yönlü ama biraz daha izleyi, izlemenin daha sağlıklı olduğu bir grafik var karşımızda. Günlük olarak yorumlamam gerekirse. Şimdi ons tarafına gelecek olursak Ee, volatilitesi, volatilitesi yüksek olan enstrümanlarda herkesin price action formasyonlarını öğrenmesini tavsiye etmekteyim. Ee, ne demek bu? Kulağa böyle price action deyince çok havalı geliyor da aslında özüne baktığınızda o kadar basit ki. E, tamamen fiyat hareketlerinden bakarak, yani hiçbir indikatör kullanmadan fiyat hareketlerine bakarak fiyatı öngörmeye çalışmaktır. Price action dediğimiz şey aslında zaten İngilizce karşılığı yine fiyat hareketi olmuş oluyor. Burada e, bir topo formasyon oluşumundan söz edebilmek mümkün. Burada bir bayrak formasyonundan söz edebilmek mümkün. Bakın şimdi bahsedeceğim size. Siz de göreceksiniz. Bakın şurada bir sert düşüş, konsolide olamayan bir fiyat, kararsız bir fiyat. Burada acaba alıcılar devreye girecek mi, satıcılar devreye girecek mi diye kendimize sormaya başladığımızda şu sert bir düşüş, şurada bir bayrak görüntüsü. Bakın çiçek gibi alıp tablo gibi duvara asmalık bir formasyon, e, ters bayrak formasyonu çalışmış. Ve şuradaki düşüş kadar e, ikinci bir dalgayla bir merdiven, ikinci merdiven basamağımızı yapmış. Peki tamam, buradan başlayan alıcılar bakın yine şuradaki daha önce düşüşte bize e, aşağıda düşüşte bakın şuradaki bayrak görüntüsünde bize destek konumunda olan bölge bakın burada direnç bölgesi olmuş. Her destek bir direnç, her direnç bir destektir fiyat hareketine göre, unutmayın. Ee, yine tekrar altını çiziyorum. Şuradaki ters bayrak formasyonunda bize destek konumunda olan bakın çizgi bir e, bölge bizim için bakın burada direnç bölgesi olmuş. E, iki bin üç yüz kırklarda. iki bin üç yüz kırklar kırılmadı. Tekrar satıcılı bir hareket geldi. iki bin üç yüz yirmilerden şuradan bir destek aldı. Bakın burası çok güzel bir bölge. Müthiş bir destek bölgesi. Aynı zamanda şurada bir bence bir sol omuz, şurada bir baş bölgesi. Eğer ki şu an henüz oluşmamış, tamamen olasılık değerlendiriyorum şu anda. Sol omuz baş bölgesi şurada oluşacak bir sağ omuzla birlikte eğer ki iki bin üç yüz kırklar yukarı yönlü kırılırsa işte o zaman şuradaki, şuradaki boyun çizgisi kadar bir yükselişin önü açılmış olacaktır. Peki bu nereye gelecektir? iki bin üç yüz ortalama yetmişlere kadar bir yükselişin önü açılmış olacaktır. Bakın sağ omuz, pardon sol omuz, baş bölgesi, sol omuz oluşumu nerede kırılacak ve formasyon nerede işlevsel hale gelecek? iki bin üç yüz kırklar yukarı yönlü kırılırsa işte bu senaryoda hem şuradaki e, şuradaki bakın daha önce destek konumunda olan ama artık direnç konumunda olan bölge yukarı kırılmış olacak ve şuradaki e, boyun bölgesi kadar bir yükselişle birlikte sol sağ e, omzun kırılımıyla birlikte şuradaki boyun kadar bir bölge yukarı yönlü formasyon hedefi olarak beklenti dahiline, beklentimiz olan direnç seviyesi dahiline girmiş olacak. iki bin üç yüz yetmişlere kadar e, beklenebilecek bir formasyon oluşumundan söz edebilmek mümkün olacak.
Ne kadar uzun bir cümle kurdum. <laughs> Gerçekten bazen böyle hem e, o anda düşünüp aynı anda düşünüp aynı anda konuştuğunuz zaman bazen noktayı nerede koyacağınızı unutuyorsunuz. Evet, onsla alakalı düşüncem bu. Aşağıda e, iki bin üç yüz onlar aşağı yönlü kırılmadığı sürece biraz daha pozitif bir görüntüsü var e, olduğunu düşünmekteyim. E, önümüzdeki bir iki gün içerisinde, hatta bugün bile olabilir, şuradaki formasyonu takip edelim birlikte, olur mu? Bu formasyon çalışırsa yükselişlerin devamı gelecektir diye düşünüyorum. Gelelim e, petrol tarafına. Petrolde e, geçtiğimiz haftalardan beri yükselişin devamını beklediğimi zaten paylaşıyordum. Ve e, yayınları dinleyenler de hem neden yükseliş beklediğimi, hangi formasyonları takip ettiğimi çok net bir şekilde biliyor. Bu eğitimleri, bu yayınları gerçekten e, böyle eğitim gibi yapmaya çalışıyorum. Yani ben birebir e, teknik analiz dersleri de veriyorum. O derslerde birebir ne anlatıyorsam bu yayınlarda da onu anlatmaya çalışıyorum. O yakaladığım e, noktaları, ince nüansları anlatmaya çalışıyorum ki faydalı olabilsin. Yani gün geçirmek için dinlemeyin, öğrenmek için dinleyin. E, bunu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda baktığımız üzere petrol tarafı için, bu arada ham petrol stokları var. Perşembe miydi? Hemen bir bakayım. Aynen, e, çarşamba günü ham petrol stokları var. Bununla alakalı da bir eğitim yapacağım. En azından petrol takip edenler, petrol sevenler için e, stokları nasıl yorumlayabiliriz? Bununla alakalı ekstradan bir eğitim hazırlıyor olacağım bu hafta. Şimdi gelelim petrol tarafına. E, aşağıda seksen dört seksenler aşağı yönlü kırılmadığı sürece biraz daha pozitif bir görüntü var kısa vade için. E, seksen beş elliler şu an takip ettiğim ilk direnç. seksen beş elliler yukarı yönlü kırılırsa seksen altı doksanlara kadar bir yükseliş görebiliriz. Biraz saatlik grafiğe geleyim, daha sağlıklı yatayı. E, çok yatayda da bir görüntü var aslında bakın. E, yukarıda seksen beş altmışları kendine direnç bölgesi yapmış. Aşağıda e, seksen üç doksan beşleri kendine destek bölgesi yapmış. Hem buy'dan hem sell'den dehşet para kazandıran yatay bir görüntü var ama e, genel sert fiyatlama ve yönle alakalı bence biraz stokları bekliyor gibi bir hava var bence. Ama kısa vadede biraz pozitif bir görüntüsü var, onu söyleyebilirim. E, petrol tarafı için. Benim anlatacaklarım bu kadar. En azından günlük olarak e, volatilitesi yüksek enstrümanları bu şekilde e, fikir olarak paylaşmış oldum sizlerle. Akşam her akşam bu hafta her akşam yirmi iki otuzda hem YouTube'dan hem Telegram'dan canlı olarak e, haftanın riskli e, teknik olarak temel olarak parametrelerini değerlendireceğiz. İnteraktif olarak sohbete ve eğitime sizin de katılabileceğiniz bir yayın yapacağım. E, saatlerinizi lütfen ayarlayın.
Akşam işini gücünü bitiren, çayını kahvesini alan herkesi bekliyor olacağım. Bunun haricinde her gün on tane strateji paylaşacağım sizlerle. Sizlerin de desteğiyle. Bana gün içerisinde ekran görüntülerinizi atın. Ben olsam ne yapardım şeklinde yorumlayacağım ve çok muhteşem faydalı bir, herkesin kendinden bir parça bulabileceği bir eğitim serisi yapacağız hep birlikte. Şimdilik benden bu kadar. Akşam yirmi iki otuzda görüşmek üzere. Herkese selamlar ve saygılarımı iletiyorum.